Bismillahirrahmanirrahim. Ya iddeti inde şiddeti, ya reca inde musibeti, ya munis inde vahşeti, ya sahibinde gurbeti, ya veliyinde nimeti, ya keşifinde kürbeti, ya gıyasinde iftikari, ya melceinde dırari, ya muininde fezei, ya delilinde hayreti. Subhanek la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ya allamel guyub, ya gaffarel zunub, ya settarel uyub, ya keşşefel kurub, ya mugallibel gulub, ya müzeyyinel gulub, ya münevvirel gulub, ya tabibel gulub, ya habibel gulub, ya enisel gulub. Subhanek la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ve selke besmeyke ya celil, ya cemil, ya vekil, ya kefil, ya delil, ya mukil, ya habir, ya latif, ya aziz, ya melik. Subhanek la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ya delilel mutahayyirin, ya gıyasel mustağisin, ya sarihal müstesrihin, ya caral müstecirin, ya melce'el asin, ya gafirel müznibin, ya emanel haifin, ya rahimel mesakin, ya enisel müstevhişin, ya mucibe davetil muttarrin. Subhanek la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar.
Ya zel cudi vel ihsan. Ya zel fadli vel imtinan. Ya zel emni vel eman. Ya zel kudsi ve subhan. Ya zel hikmeti vel beyan. Ya zel rahmeti vel rıdvan. Ya zel hücceti vel bürhan. Ya zel azameti vel sultan. Ya zel affi vel gufran. Ya zel re'feti vel müstean. Subhanek. La ilahe illa entel eman. El eman. Hallisna minen nar. Ya men huve rabbu külli şey. Ya men huve ilahü külli şey. Ya men huve haliku külli şey. Ya men huve fevka külli şey. Ya men huve kable külli şey. Ya men huve ba'de külli şey. Ya men huve alimu külli şey. Ya men huve kadiru külli şey. Ya men huve saniyu külli şey. Ya men huve yebqa ve yefna külli şey. Subhanek. La ilahe illa entel eman. El eman. Hallisna minen nar. Ve eselike besmaike ya mümin ya müheymin. Ya mükevvin ya mülekkin ya mübeyyin ya mühevvin. Ya müzeyyin ya muazzim ya muavvin ya mülevvin. Subhanek. La ilahe illa entel eman. El eman. Hallisna minen nar. Ya men huve fi mülkihi mukim. Ya men huve fi celalihi azim. Ya men huve fi sultanihi kadim. Ya men huve ala abdihi rahim. Ya men huve bi külli şeyin alim. Ya men huve limen cefâhu halim. Ya men huve limen tereccâhu kerim. Ya men huve fi mekadirihi hakim. Ya men huve fi hukmihi latif. Ya men huve fi lütfihi kadir. Subhanek. Ya la ilahe illa entel eman. El eman. Hallisna minen nar. Ya men la yurca illa fadluh.
Ya men la yukhafu illa adluh. Ya men la yuntazaru illa birruh. Ya men la yuntazaru illa birruh. Ya men la yuselu illa afuh. Ya men la yedum illa mulkuh. Ya men la sultane illa sultanuh. Ya men la bürhane illa bürhanuh. Ya men vesiat külle şeyin rahmetuh. Ya men sabakat rahmetuhu ala gadabi. Ya men ehata bi külli şeyin ilmü. Subhanek ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar. Neccina minen nar. Ecirna minen nar. Ecirna min külli nar. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Bizi yoktan var etti, bizi insan etti, bizi Müslüman etti, bizi ahir zamanda getirdi, bizi şu güzel memlekette, cennet gibi bir vatanda yarattı. Kainatın zerratı adedince, bunun ilmi ilahideki hurufatla çarpımı adedince, Allah'ın razı olacağı kemiyette, keyfiyette Hazreti Allah'a hamd ederiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selamlar getiririz. Her şey bizi Rabbimize götürmek için vesiledir. Farklı farklı vesilelerle Hazreti Allah bizim mağfiretimiz için, affımız için, cennete girmemiz, cehennemden azatlık bulmamız için vesileler yaratıyor. En çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden birisi Allah için birbirini sevmek. Allah için birbirine muhabbet beslemek. Allah için birbirine menfaat temin etmek. Yükünü hafifletmek, derdini almak, gamını ondan almak. Allah'ın en çok hoşnut olduğu amellerden birisi. Bugünün insanı olmamız hasebi ile, yani biz kendimiz açımızdan istisna kabul edilsek bile, yani Müminlerin, samimi insanların, dindar insanların olduğu bir ortamda, insan değerini bilen insanların olduğu ortamlarda, tüm dünyada şu güzel beldede, şu güzel İslam memleketinde değerlere sahip insanlar arasında bulunmamız hasebiyle dostum, arkadaşım, yakınım benim derdime deva olur, sıkıntıma çare olur diyeceğimiz insanlar var. Fakat insanlık itibariyle genelde baktığımızda ve hele hele insanların normal ilişkilerden çıkıp sanal ortama tamamen eli ayağı yere basmayan, elini uzatsan tutmayan, bir yetimin başını okşamayan, gözyaşını silmeyen sanal bir ortam. Bu ortamda insanlar bir milyon takipçim var dese de kalabalık içinde yapayalnızlar. Dostsuzlar. Hatta bu hastalık o kadar ilerlemiş ki bizim içimizde de yer yer gördüğümüz, müşahede ettiğimiz manzara şu. Benden menfaatinden dolayı beni seviyor, makamımdan dolayı beni seviyor, korktuğu için beni seviyor, beklentisi var ondan seviyor. Ve dolayısıyla karşımızdaki bizi hakikaten bize ait olmayan bir değerden Allah için seviyor mu? Buna insanlar o kadar aç, o kadar muhtaç ki insanların çoğu herhalde son nefeslerini verirken şöyle feryat ediyorlar. Bir dostum yok, bir arkadaşım yok. Arkamdan Fatiha okuyacak bir yaranım yok. Ayeti kerimeler ve hadis-i şerifleri müşahede ettiğimizde biz şunu görüyoruz. Hazreti Allah'ın en sevdiği ameller. Önce imanın tadıyla ilgili bir hadis-i şerif. Hazreti Enes Hazretleri anlatıyor. Şimdi Hazreti Enes'in adını zaten söyleyince bir kere bir muhabbet halkası oluşuyor. Hazreti Enes, Ümmü Süleym'in Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vakfettiği zeki çocuk. Hazreti Enes on sene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet etmiş. Bir kere kaşını çatmamış. Bir kere kulağını çekmemiş. Bir kere vurmamış. Bir kere kötü söz söylememiş. Aksine hep beşuş, mütebessim bir çehre, hep memnun bir ifade, hep hayırhah bir yaklaşım. Hazreti Enes diyor ki on sene hizmet ettim. Bir defa, bir defa bana kaşını çatmadı, kötü, kötü söz söylemedi, kızmadı, azarlamadı, tevbih etmedi. Bir defa.
İşte bu Enes Hazretleri diyor ki Efendimiz şöyle ferman buyurdu. Üç huy var ki bunlar kimde olursa imanın tadını alır. İmanın tadını alır. İmanın tadı. Halavetel iman. Şimdi imanın tadını almak demek, Allah var, gam yok demek. Onu bulan neyi kaybeder, onu kaybeden neyi kazanır demek. Küllü minhu elhamdülillah, her şey ondan elhamdülillah demek. Ya her şey bizzat güzel veya neticesi itibariyle güzeldir demek. Boş yok. Her an, her an ve her şey bana onu hatırlatıyor demek. Allahu Ekber diye huzura durduğunda bizzat huzurda olduğuna müdrik olmak demek. İmanın halaveti. Üç huy var ki kimde bunlar bulunursa imanın tadını alır, imanı kamil olmuş olur. Nedir bunlar? Bizim için önemli bunlar. Şimdi sahabe efendilerimizle Aleyhisselatü Vesselam bizim aramızda bir fark var. Mesela Efendimiz Hazretleri üç huy var. Bunlar kimde olursa imanın tadını bunlar tatmıştır, almıştır. Ve imanı kamil sahibidir bu dediğinde dese ki o zaman demiş, sahabe gözünü dört açmış, kulağını dört açmış, pür dikkat. Ali Efendimiz diyor ki sanki omzumuza, başımızın üstüne bir kuş konmuş, ürküp kaçacak diye böyle dikkatle ve sessizce nefes almamızı bile kısarak, havada bir sinek dolaşsa sesini duyacak kadar bir ciddiyetle, dikkatle dinlerdik, teveccüh ederdik Efendimiz'e. Aynı Muhammed Mustafa'dır konuşan. Aynı Muhammed Mustafa'dır Aleyhisselatü Vesselam Kütüb-ü Sitte'de bize beyanda bulunan. Efendimiz şöyle diyor. Kim imanın tadını almış? Bir, Allah ve Resulünü her şeyden ve herkesten daha çok seven. Allah ve Resulünü her şeyden ve herkesten daha çok seven. Nasıl olacak? Allah nasıl her şeyden çok sevilir? Resulullah her şeyden daha çok nasıl sevilir? O zaman değerler sisteminde dünyanın bir kıymeti var.
Makamın, mansıbın, paranın, servetin, şöhretin, arazinin, evlerin, bağların, bahçelerin, arabaların bir değeri var. Ananın, babanın, yarın, eşin bir değeri var. Nefsin bir değeri var. Ama onun üstünde Muhammed Mustafa, onun üstünde Hazreti Allah varsa o zaman sen mutlusun, sen huzurlusun. Her anın neşe, her anın keyif. Ya Ramazan'ın açlığı gibi tatlı bir ızdırap ama arkasında iftar var. Ya sahurda gece imsaka kalkmak gibi, sahura kalkmak gibi uyku telaşı içinde küçük bir tedirginlik. Ama arkada mahşer susuzluğunda susamama. Ya namaz kılarken biraz yüzde iz olma, gözyaşı izi olma, dizde iz olma. Ama arkada ebedler diyarında onun sonsuz karşılığını bulma. İmanın halavetini tadanlar, Resulullah'ı her şeyden çok sevenler, seven sevdiğine benzer. Seven sevdiğine benzer. Ayşe anamız diyor ki, Rabia anamız, Rabia Adviye, ben Resul-i Zişan'ı seviyorum diyorsun. Heyhat, şaşarım senin sevgine. Her şeyin bir göstergesi vardır, bir işareti vardır. Senin sevginin göstergesi nedir? Muhammed Mustafa gece sabahlara kadar ibadet eder. Akşam, gündüz akşamlara kadar Allah'a tebliğ ederdi. Sen akşam sabahlara kadar yatıyor, gündüz gaflet içindesin. Nerede ben Hazreti Resulullah'ı seviyorum iddiasındasın diyor. İmam Busayri bir gece teheccüde kalkamamış, şiir yazmış. Ben mahcubum o zattan ki sabahlara kadar ibadetten dizleri yara olurdu. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevme, fazla sevme, her şeyden daha sevme, artık sevme. Cennet cennet dedikleri üç beş köşkle üç beş huri isteyene ver anları, bana seni gerek seni.
Uhud Harbi'nde, Uhud Harbi'nde Ümmü Ümare'nin babası, kocası, kardeşi, evladı on dört asır önce çölde bir kadın, dayanağı baba, dayanağı koca, dayanağı kardeş, dayanağı çocuk. Dördü de şehit olmuş Uhud'da, Resulullah'ın önünde. Eyne Resulullah, eyne Resulullah, Resulullah nerede, Resulullah nerede? Gidiyor. Şükür secdesine kapanıyor. Likülli musibetün ba'de zalik zalik celal ya Resulallah. Sen varsın ya. Sen varsın ya ya Resulallah. Bütün musibetler vız gelir. Bunun tiyatrosunu yapmak zor. Filmini yapmak zor. Bu hisle hamil olmak, amil olmak, bu mananın taşıyıcısı olmak. İşte imanı kamil, işte imanın halaveti, Allah ve Resulünü her şeyden çok sevme. Evde yiyecek bir şey bulamayınca Mevlana, elhamdülillah bugün evimiz Resulullah'ın evine benzedi diyor. Biz hanımla kavgaya koşuyoruz. Birisi bir mail atmıştı. Bir insan düşünün, bir insan düşünün. Henüz doğmadan babası, altı yaşında anası, sekiz yaşında dedesi, en sevdiği eşi, bir kızı hariç beş tane evladı kendisinden önce vefat etmiş olsun. Yaşadığı yerde barınamayıp sürülsün. Taif'te taşlansın, yüzüne tükürülsün, üzerine işkembeler konsun, yoluna ayağını kanatsın diye dikenler atılsın. Bir adam düşünün. Kimsenin Hazreti Allah'a bahanesi kalmasın diye bütün belalar ve musibetler toplanmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sadrına konulmuş. Şikayet var mı? Resul-i Zişan Allah'a en hamittir, en şakirdir. Allah'ı her şeyden çok sevme. Resulullah'ı her şeyden çok sevme. Bugün gözüm seyirdi. Midemde hafif bir yanma var.
Allah Resulü'nün derdini kendine dert eden, işte Allah Resulü'nün sevdiğidir. Allah Resulü'nü sevendir. Kısa bir ara vereceğiz inşallah, birliklerimiz devam edecek.